Arkadaşlar zafer aldım sonunda be. Neyse. İşte. Ender, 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 Ender. En aşamalı ödül. <laughs> Bu arada ben üçüncü seviye yaptım bunu. Allah'ım lütfen karakter ver. Amin.
Who wants some T N T?
Son şey. Dynamite. Ben kostüm geldi. Dynamite.
<laughs>
Michael.
Hurry!
Dynamite. Aşama. Karakterdeki kostüm, kostüm çıktı ya. Of. Tüh. Hayır, erken kalkın çocuklar. Neyse şu anda bronzumuza bakalım. Oo. bin beş yüz yapmamız lazım ki gümüşe geçelim. Daha sonra altın. He tamam, anladım ben. Şimdi ee, hı. Altından sonra elmasta el, şimdi bu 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 bunların hepsini dokuz seviye yapmamız lazım. Tamam. Yani bu çok zor ama yeni yeni de yapmaya çalışırım. Daha sonra elmastan sonra gümüş, gizemli, ustalar. Dünya çapında sıralamayı yer almak için ustalar aşamasına ulaşmalısın.
Woo, let's go.
Neyse. Aşamalı mod. Ya en sevmediğim ya savaş topu. Senin seçmesi. Ee, Nita'yı mı seçsem? Seçtim vallahi gitti. Nalva, nalları diktik diktik. Nalları diktik miktik. Nalları miktik gittik. Bizimkiler aldı topu. Dynamite hayır. Ben tam atıyordum.
Yay!
Gotta get that loot.
Elmas kapmaca. Onlar en sevdiğim de bu. Ben ne tercih ediyorum? Hmm. Evet, bu peki. <laughs> Oyun resmen savaş alanı. Hayır, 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 hayır.
It's time to level up.
Neyse bari başka e, seviyeler var.
Woo, let's go.
Türkiye demiş önceki istisnalar. Bu arada size de aşamamı da gö- Aa, aşamam gene de düze- düzelmiş aşamam.
Ooh, you got destroyed.
Aşamam ne? Önüm. Önüm en son buralara falan gelmişti yani. Önüm en son buralara falan gelmişti oyundan çıktığımda. Heh, şimdi düzelmiş, buraya gelmiş. Neyse. Diyor ki nasıl oyunun kaybedilir ve kazanılır. Savaş, savaşlardan ayır. Oyunda sabote etme. Aşamalı maçlarda şikayet edilmeden veya ceza almadan tamamla. Ben de tam, tam olarak ben şunu yapmıştım. Savaştan ayrılma. Ben bunu yaptım. Şimdi göstereceğim size önüm nasıl düştüğünü. Bir dakika. Şimdi göstereyim size. Şimdi göstereceğim size. Şimdi Brawl Stars'tan çıkıyorsunuz. Ee, Lan böyle, niye böyle oldu? Sabah sanım bağlandı. Aa, ben anladım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi bir girelim. İnşallah hesabım banlanmamıştır.
Ben galiba anladım. Oyundan çıktığımızda bot olarak ismimiz değişiyor. Sonra da em, anladım ben ne olduğunu da. Siz hareket etmiyorsunuz, oyundan çıkıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Siz hareket ediyorsunuz ya.
Gotta get that loot.
Heh, şimdi geldi, izleyin. Gelen kutusu. Aşamalı maçtan önün düşürdü bu sık yaparsanız aşamalı maçlardan uzaklı. Aha! Riskli oldu şimdi. Eğer bir daha yaparsam, yani benim onun burada diş, yani benim onun buradayken buraya geldi. Eğer buraya gelirse hesabınız banlanma riski olabilir. Bakın riskli diyor. Ünün azaltıldı ama durumun hala düzeltebilirsin. Riskli. Sarı kart. Aa, burada da sarı kart gözüktü. Yeni etkinlik üç saat. Şu anda riskteyim yani.
Let's do this.
Bakın önüne. Riskli. Eğer bir daha yaparsam hesabım banlanabilir. Hatta ve hatta iki saat ya dört saat boyunca aşamalı modlara giremeyeceğim. Öyle bir ceza veriyordu. Ben öyle hatırlıyorum. Gelen kutusu. Boş kişisel. Sistem. Hı. on dört saat bir dakika yirmi üç saniye. Aşamalı maçtan çok ayrıldığın için sık sık yaparsan maçlardan uzaklaştırılırsın. Aşamalı moddaki ünün ünün azaltıldı ama durumunu hala düzeltebilirsin. Şu anda riskteyim. Eğer bir daha yaparsam zaten ne olacağını zaten çok kişi bilir. Hesabım ban yer ya da aşamalı modlardan ayrılabilirim. Riskteyim şu anda ben.
Lan kamera nereye gitti? Heh, kamera.
The box goes boom!
Heh, kamera geldi. Şöyle şuraya çekeyim. Şimdi kulübüme bakayım bir şey gelmiş mi? Yok. Knockout en sevdiğim. Şu anda çok büyük bir riskteyim zaten, çok kişi izledi görüyor şu anda. Aha şöyle vur tamam. Lan ulan senin. Ayağıma bir şey takıldı.
Brock got nerfed.
Önüme bakayım şimdi. Şimdi buradaydı da. Aa, şimdi biraz yukarı gitti. Siz de fark ettiniz mi? Buradan buraya geldi. Ama yine de benim ne olsa ne olsa benim bu riskli olanı düzenli yapmam lazım. Yoksa eğer bir daha oyundan çıkarsam ne olacağını biliyorsunuz. Hatta ben bir videodan görmüştüm. Eğer bunu yaparsanız hesabınız ban yiyebilir. Hatta ve hatta ya da aşamalı modlardan uzaklaştırabilirsiniz. Bir iki saatliğine falan. Ben öyle hatırlıyorum. İnşallah sizin başınıza böyle bir şey gelmez. Neyse, sağ sonra iki video çıktı. Onları izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.